Dilime bu türkü, gönlüme bu sevda düştü düşeli yollardayım. Yüreğime çoktan cemre vurdum seni. Sevmek için, sevmek için baharı beklemeyeceğim. Bir dağ başı yalnızlığı yaşıyorum yeniden. Dağ başı yalnızlığı ölümden beter. Hiç kimse aramasa, sormasa beni, sen gelsen yeter. Huzur ellerinin güzelliğidir. Gözlerin karşımda mutluluk denizi. Her sabah soframızda ekmeğimizi sen bölsen yeter. Yüreğim seninle yaylalar kadar serin. Ne bir çizgi hasret, ne bir nokta gam. Yayla dumanı gibi gözlerime her akşam sen dolsan yeter. Bende çaresizlik sonsuz kördüğüm. Bende sabır senden az. Gündüzünden vazgeçtim, düşümde biraz. Bir yüz görümlü sen olsan yeter. Duymasa da hiç kimse şair gönlümün sende karar kıldığını ve içimin şerha şerha yarıldığını, sen, sen bilsen yeter. Bir gün duysam bittiğimi, tükendiğimi, çıkıp gelsen uzaklardan korkulu, ürkek, bir incecik dal gibi üzerime titreyerek, eğilsen, eğilsen yeter.